Merhaba arkadaşlar. Klasik Mantık iki videosuna hoş geldiniz. Bu videonun konusu beş tümel, tanım ve bölme. beş tümelle başlayalım. Porphyrios, İsoloji adlı eserinde kavramların sınıflanmasını beş tümel adı altında incelemiş ve beş tümel mantıkçılarca klasik mantığın konuları arasında ele alınmıştır. Porphyrios bu eserde Aristoteles'in cevher yani töz ile ilgili görüşlerini sistemli hale getirmiştir. Aristoteles'e göre tek tek nesneleri bilmek için o nesneler hakkındaki ortak özellikleri belirleyen genel kavramları bilmek gerekir. Bitki kavramını bilmiyorsak gördüğümüz nesnenin bitki olup olmadığını da bilemeyiz. Aristoteles'e göre tekilin bilinmesi ancak tümeli bilmekle mümkündür. Cins. İçlem bakımından cins bir nitelikler yığınıdır. Birbiriyle ilişkili terimlerden kaplamı çok olandır. İkiye ayrılır. Yakın cins ve uzak cins olarak. Yakın cins bir türün hemen üstündeki cinstir. Porphyrios ağacında da gördüğünüz gibi duygulu terimi akıllı teriminin yakın cinsidir. Uzak cins ise bir türün daha üstündeki cinstir. Örneğin canlı terimi akıllı teriminin uzak cinsidir. Kaplam bakımından ele aldığımızda cins altında türlerin sıralandığı şeydir. Örneğin at, kuş, kedi, köpek terimleri nedir sorusuna verilen cevap hayvan terimidir. Hayvan terimi bir cinstir. Tür ise gerçeklikleri aynı olan şeylere denir. Bunlar nedir diye sorulunca verilen cevaptır ve ikiye ayrılır. Bunlardan biri özel türdür. Tür olup da cins olmayan şeydir. Örneğin şemada akıllı terimi özel türdür. Çünkü cins olamaz. Diğeri de izafi yani göreceli türdür. Tür olup da cins de olabilen türdür. Örneğin Porphyrios ağacında duygulu terimi canlı teriminin türü, akıllı teriminin cinsidir. Ayrım. Bir cinsin türlerini birbirinden ayırmaya yarayan özelliklerdir. Örneğin duygulu cinsinin ayrımları akıllı ve akılsızdır. Yani insanla hayvanın ayrımı akıllı olmaktan kaynaklanır. Özgülük, yalnızca bir türe ait olan ancak o türün varoluş nedeni olmayan sıfatlardır. Örneğin konuşmak insan türünün özgülüğüdür. İlinti ise farklı türlerce paylaşılan sıfatlardır. Örneğin koşmak insanın ilintisidir. Çünkü hayvanlarda da aynı özellik vardır.
Tanım ve bölme ne demekmiş bir de ona bakalım. Yeni çağda başlayan yöntem bilim çalışmaları ile klasik mantığın tanım ve bölme konuları önem kazanmıştır. Tanımda bölme de kavramın belirtilmesiyle ilgilidir. Tanım bir kavramın içlemini, bölme ise kaplamını belirtir. Her iki işlem birbirini tamamlar. Tanım, bir şeyin ne olduğunun belirtilmesidir. Bu işlem dil aracılığı ile olur ve bir yargı bildirir. Tanım nedir sorusunun yanıtı olan önermedir. Tanım, Aristoteles'in ifadesiyle özün araştırılmasıdır. Tanım, her ne kadar kavramların anlamını belirleme işlemi ise de mantık, tanımın oluşturulmasındaki koşullarla ve tanımın bu koşullara uygun olup olmadığıyla ilgilenir. Klasik mantıkçılar tanımı ikiye ayırmıştır. Özle ilgili tanım ve ilinti ile ilgili tanım. Özle ilgili olan tanım daha doğru tanımdır. Kavramın yerini açıkça belirtip diğerlerinden ayırır. İlintiye ait olan tanımda kavramın niteliklerini bildiren bilgiler verir. İslam mantıkçıları özle ilgili ve ilinti ile ilgili tanımları tam ve eksik diye ikişer ikişer ayırarak tanımı dörde ayırırlar. Bu dört tür tanımın açıklaması ise daha önce gördüğümüz beş tümele göre olur. Beş tümele göre tanım çeşitlerine bakacak olursak bunlardan ilki özle ilgili tam tanımdır. Bir terimin yakın cinsi ile yakın ayrımından yapılan tanımdır. İnsan konuşan hayvandır tanımı gibi. Hayvan insanın yakın cinsi, konuşma ise yakın ayrımıdır. Özle ilgili eksik tanım. Bir terimin uzak cinsi ve yakın ayrımı ile yapılan tanımdır. İnsan konuşan cisimdir diye tanımlamak gibi. Konuşan insanın yakın ayrımı, cisimdir ise uzak cinsidir. İlinti ile ilgili tam tanım. Bir terimin yakın cinsi ve özgülüğü ile yapılan tanıma denir. Örneğin insan gülücü hayvandır gibi. Hayvan insanın yakın cinsi, gülücülük ise özgülüğüdür. İlinti ile ilgili eksik tanım. Bir terimin yalnız ilintileri veya uzak cinsi ve ilintisi ile yapılan tanımdır. İnsan uyuyan cisimdir gibi. Uyuyan insanın ilintisi, cisim uzak cinsidir. Yalnız ilintilerine bir örnek verecek olursak, kuş beslenendir. Beslenen kuşun ilintisidir. Görülüyor ki tanımlar açıklanırken beş tümel esas alınmıştır.
Şimdi de tanımlanana göre tanım çeşitlerine bakalım. Klasik mantıkçılar tanımı bir de tanımlanana göre sınıflandırmışlardır. Bu açıdan iki tür tanım vardır. Gerçek tanım, adsal tanım. Gerçek tanım, bir şeyin neden ibaret olduğunun tanıtılmasıdır. Yani nesnelerin tanımıdır. Tanım tamamen tanımı yapılana bağlıdır. Adsal tanım, bir adın anlamının açıklanmasıdır. Tanımlayana bağlı olarak ortaya çıkar. Örneğin insan, su gibi kavramların tanımı gerçek tanım, felsefe, bilim gibi terimlerin tanımı adsal tanımdır. Bir de tanımlanamazlar vardır. Bazı şeylerin tanımı yapılamaz, ancak betimlemesi yapılabilir. Mesela duyguların tanımı yapılamaz. Örneğin aşk, nefret, kin, renk, neşe gibi duyguların tanımı yapılamaz. Bu gibi duygular ancak kişisel deneyimlerimizle tanınabilir. Bu yüzden ancak betimlenebilirler. Görme engelli birine yeşilin tanımını yapamazsınız. Porphyrios ağacını hatırlarsak kategorilerden en üstte bulunan cinslerin tanımı da yapılamaz. İçlemsel tanım cinse göre yapılır ve en üstte olanın cinsi olamayacağına göre tanımı da olamaz. Varlık gibi kavramların tanımı yapılamaz. Zaman, mekan, birlik, çokluk da bu tür tanımlanamazlardır. Bunlar bazı benzetmelerle anlaşılabilir. Örneğin mekan, mesafeye ait bütün belirtiler çıktıktan sonra geriye kalan şeydir diye betimleyebiliriz. Tanımın koşulları da şunlardır. Tanım tam olmalıdır. Bir şey kendisinden daha açık olmayan başka bir şey ile tanımlanmamalıdır. Tanımda kısır döngü bulunmamalıdır. Tanım fazla uzun ya da kısa olmamalıdır. Şimdi bölme ne demekmiş ona bakalım. Tanım bir kavramın içlemini belirlemek üzere yapılıyordu. Bölme de bir kavramın kaplamını belirlemek için yapılır. Yani kaplamı belli kurallara göre parçalara ayırma işlemidir. Tanım ve bölme böylece birbirini bütünler. İki tür bölme vardır. Bunlardan ilki, bir bütünün unsurlarına ayrılmasında bölümler bölünenden ayrılır. Bütün dediğimiz şey farklı bölmelerden yapılmış bir bütündür. Örneğin suyun bölünmesinde su kendisini oluşturan hidrojen ve oksijene bölünür. Bölümlerin her biri bütünden farklıdır.
İkincisi, bir bütünün tikellerine bölünmesinde bölümler ile bölünen birbirinden ayrı değildir. Yalnız bölünen bölümlerden daha geneldir. Mantık açısından asıl bölme bu tür bölmedir. Örneğin çizginin doğru çizgi ve eğri çizgi diye ikiye bölünmesi, üçgenlerin dar, geniş, dik açılı üçgenler diye üçe bölünmesi bu tür bölünmedir. Bir not düşecek olursak, kaplamı olmayanın bölmesi olmaz. Bölmenin koşulları şunlardır. Bölme tam olmalıdır. Bölümlerden biri bölünenle aynı veya ona aykırı olmamalıdır. Klasik mantık ünitesini bitirmeden önce birkaç soru örneği çözelim. Aşağıdaki önermelerden hangisinin doğru olup olmadığı gözlem ve deneye başvurmadan belirlenebilir? A. Bazı hayvanlar kanatlı değildir. B. Deniz bazen mavidir. C. Hiçbir bekar evli değildir. D. Bazı insanlar mutludur. E. Ali bir sporcudur. Şimdi çözümüne bakalım. Olgu bilgilerinin doğru olup olmadığını belirlemek için gözlem ve deneye başvurmak zorunludur. Çünkü bu bilgilerin doğruluğu ait oldukları durumlara uygun olmalarına bağlıdır. Doğruluğu gözlem ve deneye başvurmadan belirlenebilecek bilgi ise mantık doğrusudur. Bu bilgilerin doğruluğu mantık ilkelerine uygun olup olmadıklarına bakılarak belirlenir. Bekar, evli olmayandır. Bekar terimini A ile gösterirsek, evli A olmayan yani bekar olmayan olarak göstermek gerekir. Bir şey hem A hem de A olmayan değildir. Bu çelişmezlik ilkesidir. O halde hiçbir bekar evli değildir önermesi mantıksal olarak doğrudur. Dolayısıyla cevap C şıkkıdır. bir. Bir şey neyse odur. Her şey kendisinin aynısıdır. iki. Doğada değişmeyen nesne yoktur. üç. Doğada değişmez bir düzen vardır. Bu üç ilke arasındaki ilişkiyi aşağıdakilerden hangisi açıklamaktadır? A. Birinci ve ikinci ilke üçüncü ilkeye çelişiktir. B. İkinci ve üçüncü ilke birinci ilkeye çelişiktir. C. Üçüncü ve birinci ilke ikinci ilkeye çelişiktir. D. Üç ilke arasında çelişik ilke yoktur. E. Üç ilke arasında ilgi yoktur. Çözümüne bakacak olursak, birinci ve üçüncü yargı değişmezliği ileri sürerken, ikinci yargı bir değişmeyi anlatmaktadır. Bu nedenle ikinci yargı birinci ve üçüncü yargı ile çelişmektedir. Dolayısıyla bu sorunun yanıtı da C şıkkıdır.
Aynı türden nesnelerin ortak özelliklerini dile getiren terimlere genel terim adı verilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi genel terimdir? A. Satürn, B. Dünya, C. Kutup yıldızı, D. Gezegen, E. Samanyolu. Gezegen terimi Satürn ve Dünya terimlerinin ortak özelliklerini anlattığı için cevap D şıkkıdır. Bir terimin içlemi, o terimin adlandırdığı nesnelerin ortak özelliklerinin tümüdür. Aşağıdaki terimlerden hangisinin içlemi en çoktur? A. Bitki, B. Hayvan, C. Koyun, D. Varlık, E. Canlı. Kavramlar özelleştikçe içlemi artar. Soruda verilen kavramlardan en özeli koyun kavramıdır. Dolayısıyla cevap C şıkkıdır. Birbiriyle ilgili olan aşağıdaki terimlerden içlemi en fazla olan hangisidir? A. Canlı, B. Güvercin, C. Varlık, D. Kuş, E. Omurgalı. İçlemi en çok olan sıralamadan en altta olan yani en özel olan kavramdır. Dolayısıyla yanıt B şıkkıdır. Yukarıdaki şekle göre altı numaralı alanı ifade eden önerme aşağıdakilerden hangisidir? A. Bazı sağlıklı çocuklar düzenli beslenirler ya da spor yaparlar. B. Tüm sağlıklı çocuklar düzenli beslenirler. C. Bazı sağlıklı çocuklar hem spor yapar hem de düzenli beslenirler. D. Tüm sağlıklı çocuklar düzenli beslenirler. E. Bazı sağlıklı çocuklar spor yaparlar. Üç kavram arasındaki eksik girişimlik ilişkisi vardır. Altı nolu alanın konusu bazı sağlıklı çocuklar yüklemi spor yapar ile düzenli beslenirlerdir. Dolayısıyla burada da yanıt C şıkkıdır. Aşağıdaki önermelerden hangisi bu şekle ait değildir? A. Bazı insanlar kadındır. B. Her kadın insandır. C. Bazı insanlar annedir. D. Anne olmayan insan vardır. E. Her kadın annedir. Bu sorunun yanıtı da insan, kadın ve anne kavramları arasında tam girişimlik ilişkisi vardır. İnsan terimi kapsayan, anne terimi kapsanan durumundadır. Bu nedenle her anne kadındır ama kadınların hepsi anne değildir. Yanıtıyla cevap E'dir.
İç içe dizilmiş üç daireden oluşan yandaki şekille ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? A. Her A B'dir. B. Her A C'dir. C. Bazı C'ler A'dır. D. Bazı C'ler B'dir. E. Bazı A'lar C'dir. A, B, C kavramları arasında tam girişimlik ilişkisi vardır. Kaplamı en büyük olan terim A'dır. A'nın kaplamlarından bazıları C'dir. Dolayısıyla doğru yanıt E'dir. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın lütfen.